Final heyecanı dorukta. Yatıya Misafirim Var'ın bu hafta en iyi ev sahipliği yapan, misafir ağırlayan kişisi kim? Finale kalamayan 3 kişinin isimlerini söyleyeceğim. İsimlerini söylediklerim lütfen bir adım öne çıksın. Finale kalamayan 3 kişi kimler? Edirne'den Metin Baymanbar. Hemen duygularınızı alalım Metin Bey.
İlk iki olmayı isterdim. Belki birinci olmayı da isterdim. Arkadaşlarımın takdiri, ben elimden geldiğini yaptım. Yine ben diyorum, 4 farklı ilde, 4 farklı yerde, 4 farklı dostum var. Teşekkür ediyorum.
Hemen puanlamanızı, size kimin kaç puan verdiğini görelim. Bilecik Kurşunlu'dan Bedriye Berberengin size 2 puan vermiş.
Teşekkür ediyorum.
Şu ağır şakalarından kırdım. İnsanlığı güzeldi, ağırlaması da güzeldi.
Denizli'den Özlem Yürekli size 3 puan vermiş.
Teşekkür ediyorum.
Metin abi, aslında bu puanı sana verirken kendimi değil, diğer yarışmacıların arasında gönlümde olan kişiyi kurtarmak içindi.
Düzce Gölyaka'dan Talip Atasoy size 2 puan vermiş.
Teşekkür ediyorum.
Sabah kahvaltısı bile yapmadan akşama kadar, akşam 5'e kadar aç gezmiş olmamız. Ben ne yaşadıysam, ne hissettiysem hak ve hukukla düşünerek bu puanı verdiğimi düşünüyorum.
Bursa Osman Gazi'den Hülya Eraslan size 2 puan vermiş.
Teşekkür ediyorum.
Metin Bey'e vermiş olduğum puanım 2. Yine sözümün arkasındayım. Ağzıyla kuş tutsa yaranamaz. Yaranamadı da. Hataları çok büyük. Hem kişisel anlamda hem sunumlarıyla. Bundan dolayı puanım 2.
Edirne'den Metin Baymanbar. Toplam puanınız 9.
Sağ olun.